Aşırı düşünmek acaba gerçekten düşünmemekten kaynaklanıyor olabilir mi? Gözlemlerim beni bu noktaya getirdi. Çok düşündüğünü söyleyen insanların düşüncelerine baktığımda, koçluk seanslarında bunları çok rahatlıkla duyabiliyorum. Aslında aynı kısır döngünün etrafında üretilen düşüncelere sahip olduklarını görüyorum. Hep aynı şeyler geliyor zihinden. O ne der, bu ne der, ben böyle yaparsam sonra ne olur, o öyle yaptığında ben böyle yaptım. Bu düşünme değil aslında. Hikayenin içinde kaybolmak, düşünmek demek değildir. Veya biz başkasının bir sonraki hamlesini düşünmek, bu gerçekten güçlü bir düşünme değil. Yeteri kadar düşünmek için bizim kendi iç dünyamıza inip içgörülerimize ulaşabileceğimiz, yani içimizdeki bilgeliğe ulaşabileceğimiz soruları kendimize sormamız gerekiyor. Peki bu sorular nerede? Bu sorular da sizde. Bu sorular da bizim cebimizde. Kendimizi açık sorular sormaya açtığımızda, yaratıcılığımız tetiklendiğinde öyle güçlü sorular gelecek ki hiç bakmadığınız odalara girip bakma fırsatı bulacaksınız. Yani içinizde birçok açılmamış oda var. Bu odalar karanlık. İşte o karanlıkları aydınlatan soruları kendinize sorduğunuzda gerçekten düşünüyorsunuz.